Arkadaşlar bu dersimizde dünyamızın günlük hareketlerinin sonuçlarını birlikte sizlerle göreceğiz arkadaşlar. Şimdi önce günlük hareket nedir ona bir bakalım. Biliyorsunuz dünyamız <clears throat> kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu kendi ekseni etrafında dönüşünü ne yapıyor? Bir tam turunu 24 saatte tamamlıyor. Biz buna diyoruz ki gün. Yani bir günde ne yapıyor? Dünya kendi ekseni etrafında bir tur atıyor ve bu bir turunu ne yapıyor? 24 saatte tamamlıyor. İşte bu kendi ekseni etrafında bir günde bir turunu tamamlaması olayına biz aslında günlük hareket diyoruz. Günlük hareket. Şimdi bu günlük hareketin bazı sonuçları var. Onu birlikte görelim arkadaşlar. Şimdi maddelerimizi görüyorsunuz. İlk maddemizde gece ve gündüz birbirini takip eder. Şimdi dünyamız güneşi alan taraf, gündüz almayan taraf karanlık. Aslında güneşte batma ya da doğma diye bir durum yok. Fakat yeryüzü güneşin karşısında batıdan doğuya doğru döndüğü için dünyaya göre güneş ne yapıyor? Doğuyor, batıyor arkadaşlar. Şimdi gece ve gündüz bu şekilde birbirini takip etmiş oluyor. Gün içinde güneş ışınlarının geliş açısı ne yapıyor? Gün içinde değişiyor arkadaşlar. Bu nasıl gerçekleşiyor? Şimdi sabah güneş doğduğunda ufuk düzlemi üzerinde yavaş yavaş yükseliyor ve yere yapmış olduğu açı oldukça dar. Güneş yükseldikçe, yani dünyamız dönmeye devam ettiği için güneş yükseldikçe ne yapıyor? Açı büyüyor. Öğleye kadar devam ediyor bu. Öğlede en dik açıya ulaşıyor. Öğleden sonra tekrar ne yapıyor? Güneş ışınlarının geliş açısı daralmaya başlıyor. İşte buna bağlı olarak ne oluyor? Buna bağlı olarak gölge boyları ve yönlerinde değişmeler oluyor. Şimdi sabah güneş doğduğunda ufuk düzlemi üzerinde yeni yeni yükselirken cisimlerin gölgesi oldukça uzun. Mesela güneş sabahleyin doğuyor, benim gölgem oldukça uzun çıkar. Ve gölgemin yönü de batıya doğru. Yükseldi, yükseldi, yükseldikçe gölge boyum ne yapıyor? Kısalıyor. Tam tepeye çıktığında ne yapıyor? Gölge boyumun en kısa olduğu zaman öğle vakti. Şimdi öğleden sonra tekrar ne yapıyor güneş? Batmaya doğru yöneliyor. Alçaldıkça güneş ışınları geliş açısı ne yapıyor? Daralıyor. Daraldıkça benim gölgem uzuyor ve gölgemin yönü de doğuya doğru oluyor. Diğer şıkkımızda gün içinde sıcaklık değişimleri oluşuyor. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yeryüzünde sıcaklık değişimleri güneşin dünyamıza uzaklaşması ya da yaklaşması ile alakalı bir durum değil. Güneş ışınlarının geliş açısıyla alakalı. Buna bağlı olarak güneş ışınlarının atmosfer içinde almış olduğu yolun uzunluğu ya da kısasıyla, uzunluk ya da kısalığı ile ilgili bir durum. Şimdi sabahleyin güneş doğduğu zaman dar açıyla geliyor. Dar açıyla geldiği için güneş ışınlarının atmosfer içinde tutulma oranı artıyor. Biz arkadaşlar daha önceki derslerimizde hatırlayacaksınız. Şöyle dünyamız olsun. Şöyle bir dünyamız. Şöyle hatırlamak için görelim. Şurası kuzey, şurası güneydi. Şuraya güneş demiştik. Şöyle güneş ışınlarının geliş açısını göstermiştik ve dünyamızı saran da bir atmosfer vardı. Şimdi arkadaşlar güneş ışınları atmosfere dik geliyor.
Dik gelmesi ne demek? Geliş açısı oldukça büyük. 90 derecelik açıyla geliyor ekvatora. Şimdi durum böyle olunca güneş ışınlarının atmosfer içinde almış olduğu mesafeye bakın, oldukça kısa. Ama kutup ve kutup çevresine atmosfere girdiği anla yere değdiği nokta arasındaki mesafeye baktığımızda oldukça uzun bir mesafe. Yani güneş ışınları atmosfer içinde almış olduğu yol uzadığından ne yapıyor? Atmosfer tutuyor. Tutulmaya fazla uğruyor. Yani absorbe ediyor atmosfer onu. Bu sefer güneş ışınları atmosfer içinde ilerlerken ısısı, enerjisi zayıflıyor. Yani güneş ışınlarının dar açıyla gelmesi demek, güneş ışınlarının atmosfer içinde almış olduğu yolun uzaması, buna bağlı olarak güneş tutulmaya uğruyor. Yani enerjisi azaldığından yeteri kadar yeri ısıtamıyor. O yüzden kutuplarda 6 ay gündüz olmasına rağmen kutuplardaki sıcaklığı yükseltemiyor. Çünkü uzun bir yoldan geliyor atmosfer içinde. Güneş ısısı da bu yüzden dar. <clears throat> Şimdi buradan hareketle gün içinde sıcaklık değişimleri güneş doğduğunda dar açıyla geliyor. Dar açıyla gelmesi ne demek? Atmosfer içindeki almış olduğu yol uzuyor demek. Atmosfer içinde tutuluyor. Yeteri kadar ısıtamıyor dünyayı. O yüzden sabahleyin ne yapar? Serin olur hava. Güneş yükseldikçe güneş ışınlarının geliş açısı ne yapıyor? Büyümeye başlıyor. Güneş ışınlarının büyümesi, açılarının büyümesi ne demek? Atmosfer içindeki almış olduğu yolun kısalması demek. Yol kısaldıkça güneş atmosfer içinde daha az tutulmaya uğruyor. Bu sefer sıcaklık daha fazla belirginleşmeye başlıyor, artmaya başlıyor. Ne yapıyor? Öğlen iyice yükseliyor. Öğleden sonra daha da yüksek oluyor. Öğle vakti tam tepedeyken en sıcak olduğu an diyemiyoruz maalesef. Öğleden sonra yaklaşık 2 civarında, 2,5 civarında hava daha sıcak. Çünkü iyice bir ısı birikmesi oluyor yeryüzünde. Güneş doğduğu andan itibaren ne yapıyor? Yer ısınmış oluyor, ısınmaya başlıyor. Öğleden sonra saat 1.30-2 gibi ısı birikmesi iyice arttığından günün en sıcak anı genellikle 2 ile 2,5 civarında saatlerde meydana geliyor. Öğleden sonra güneş alçalmaya başlayınca tekrar güneş ışınlarının geliş açısı daralmaya başlıyor. Yani güneşin atmosfer içindeki almış olduğu yol tekrar uzamaya başladığından, enerjisi, ısısı zayıfladığından tekrar hava yavaş yavaş serinlemeye başlıyor. O yüzden gün içinde güneş ışınlarının geliş açısının değişmesine bağlı olarak ne oluyor? Sıcaklık değişimleri de yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi diğer maddemiz kurak ve yarı kurak bölgelerde mekanik çözülme oluşuyor. Şimdi mekanik çözülme ne? Mekanik çözülme arkadaşlar kayaçlarda gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkına bağlı olarak kayaçların ufalarının parçalanmasına biz mekanik çözülme, diğer adıyla fiziksel çözülme diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu nasıl gerçekleşiyor? Özellikle çöllerde. Gündüz hava çok sıcak. 40 derece, 45 derece, 50 derece sıcaklık var. Aşırı sıcaktan dolayı kayaçlar ne yapıyor? Genleşiyor. Akşam güneş battıktan sonra bir anda hava soğumaya başlıyor. Niye bir anda soğuyor? Özellikle çöllerde, kurak bölgelerde nem çok az, yok denecek kadar az. Gündüz ısınan havanın o sıcaklığını muhafaza eden asıl etken nem. Nem çok az olduğu için ya da yok denecek kadar az olduğundan gündüz ısınan yeri ısısını muhafaza edemiyor. Gece güneş battıktan sonra bir anda ciddi bir ısı düşüşleri görülüyor. Bazen 0 derece, 0 derecenin altına düşebiliyor. Şimdi gündüz sıcaktan dolayı genleşiyor. Gece birden soğuduğu için kayaçlar büzüşüyor. Gündüz genleşiyor, gece büzüşüyor. Durum böyle olunca gece ile gündüz arasındaki bu sıcaklık farkına dayanamayan kayaçlar bir müddet sonra çatlıyor, parçalanıyor ve ufalanıyor. İşte kayaçların bu şekilde ufalanması ve parçalanmasını biz diyoruz ki mekanik çözünme ya da fiziksel ayrışma diyoruz. Bu neden kaynaklanıyor?
Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkından kaynaklanıyor. Yani dünyanın kendi ekseni etrafında dönerken gece ile gündüz oluştuğu için gece ile gündüz arasındaki bu sıcaklık farkından dolayı gündüz sıcak, gece soğuk olduğundan ne oluyor? Kayaçlarda mekanik çözünme ya da fiziksel ayrışma gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> basınç değişimlerinden dolayı meltemler oluşur. Basınç değişimlerinden. Şimdi basınç değişimi nasıl oluşur? Kısaca şu kadar söyleyelim. Hava sıcak olduğunda hava ne yapıyor? Çok rahatlıyor, genişliyor. Hava ne yapıyor? Genişliyor. Gece soğuyor. Soğuyunca ne yapıyor? İç içe büzüşüyor. Yani ağırlaşıyor. Şimdi durum böyle olunca gece hava ne yapıyor? Genelde hava soğuduğu için ağırlaşıyor. Yani iç içe geçiyor, büzüşüyor. Yere doğru hareket ediyor. Yukarıdan aşağı doğru hareket ediyor. Durum böyle olunca bir bölgede ya da şöyle ifade edelim. Bir bölgede hava eğer alçalma eğilimi gösteriyorsa bu bölgelere biz yüksek basınç alanları diyoruz. Eğer bir bölgede hava yükselme eğilimindeyse buraya da alçak basınç diyoruz. Genelde ne oluyor? Gece hava soğuduğu için hava aşağıya doğru alçalma eğiliminde görünüyor. Alçalıyor. Alçalınca ne oluyor? Alçalan yerlere biz diyorduk ki yüksek basınç. Yani hava soğuduğunda yüksek basınç, ısınıp hava yükselme gösterdiğinde alçak basınç oluşuyor demiştik. <clears throat> Şimdi durum böyle olunca gündüz hava sıcak. Hava ne yapıyor? Isıdan dolayı genleşiyor, hafifliyor ve yükseliyor. Yükselen havaya biz demiştik ki alçak basınç. Gece ne oluyor? Gece soğuma başladığından hava ne yapıyor? Yeryüzüne doğru ağırlıktan dolayı ne yapıyor? Hava yeryüzüne doğru hareket ediyor, alçalıyor. Havanın alçaldığı bu bölgede biz yüksek basınç alanları diyoruz. Şimdi arkadaşlar, burada meltem derken meltem rüzgarlarından bahsediyor. Şimdi kısaca hemen değinelim. Rüzgarlar nasıl oluşuyor? Şimdi hava yüksek basınçta ne yapıyor? Yukarıdan aşağı yeryüzüne doğru iniyor. Yeryüzüne inen ve çarpan hava ne yapıyor? Etrafa doğru yayılıyor. Yani herhangi bir yöne doğru gidiyor. Bu yön neresi oluyor? Bakın başka bir noktamızda hava ne yapıyor? Yükseliyor. Yükseliyor. İşte burada yüksek basınç merkezinde alçalan hava ne yapacak? Yükselen havanın yerini doldurmaya gidecek buraya. Buraya alçak basınç alanına geliyor. Burada tekrar yükseliyor. Yani rüzgar nasıl oluşuyor? Yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezlerine doğru havanın yatay yönlü hareketine biz diyoruz ki rüzgar diyoruz. Rüzgar. Rüzgar bu şekilde oluşuyor. Onu şu şekilde ifade edelim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle denizimiz olsun. Şöyle deniz. Şurası da kara. Şimdi arkadaşlar gündüz karalar çabuk ısınıyor. Gündüz ne yaptı? Güneş doğduktan sonra karalar ısınmaya başladı. Karalarda ne oluyor? Bir alçak basınç alanı oluşuyor mu? Oluşuyor.
Denizler karalara göre daha serin. Yani karaya göre daha soğuk diyebiliriz. Bu sefer ne oluyor? Burada bir yüksek basınç merkezi oluştu. Biraz evvel demiştik ki rüzgarlar nereden nereye esiyor? Yüksek basınç merkezlerinden alçak basınç merkezlerine doğru esiyor demiştik. Şimdi buradan hareketle gündüz sıcak olan karaya, soğuk olan, serin olan denizlerden bir hafif rüzgar eser. İşte bu denizden karaya doğru esen rüzgarlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Deniz meltemi diyoruz. Deniz meltemi. Şimdi gündüz böyle oluyor. Peki gece? Gece ne olacak? Gece de şöyle bir olay gerçekleşiyor. Kara bir anda soğuyor. Deniz demiştik ki geç ısınıp geç soğuyor. Karalar çabuk ısınıp çabuk soğuyor. Güneş battığı anda kara ne yaptı? Bir anda soğumaya başladı mı? Ne oldu burası? Yüksek basınç merkezi oldu mu? Oldu. Bu sefer burada ne olacak? Yükseldiği için burada bir alçak basınç merkezi oluştu mu? Yani ne oldu? Gece deniz ılık, kara soğuk. Bu sefer yüksek basınç merkezi olan karadan denize doğru hafif bir rüzgar eser. Bu rüzgarı da biz ne diyoruz? Kara meltemi diyoruz. Burada görüyorsunuz diğer maddemizde. Diyoruz ki yerel saat farkı meydana gelir. Şimdi yerel saat farkı derken biz neyi kastettik? Şimdi arkadaşlar şu dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. Yani güneşin karşısından meridyenler 4 dakika arayla ne yapıyor? Geçiyor. Şöyle izah edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dünyamız vardı. Nedir bunlar? Meridyen dairelerimiz. Kuzey, güney. Şimdi dünyamız batıdan doğuya doğru dönerken ne yapıyor? İşte şu meridyen dairelerimiz güneşin karşısından 4 dakika arayla geçiyor. Hatırlayın, daha önceki derslerimizde biz demiştik ki iki boylam arasındaki zaman farkı 4 dakika. Şimdi durum öyle olunca doğuda saatler daha ileri, batıda daha geri. Bu sefer ne olacak? Doğudaki boylamda güneş doğduğu zaman 4 dakika sonra onun batısındaki boylamında güneş doğuyor. Yani batısına doğru 4'er dakika arayla meridyenler dizilmiş oluyor. Yani şu meridyenler 4'er dakika arayla ne yapıyor? Güneşin karşısından meridyenler geçiyor. Dolayısıyla gün içinde doğudaki bir meridyende güneş doğduğunda ne olacak? 4 dakika sonra bir önceki batısındakinde doğuyor. 4 dakika sonra onun batısındakinde doğuyor. Yani demek ki şurada atıyorum saat 10.00 iken onun hemen batısındaki meridyende burada saat 10.00, burada kaç olacak? 9.56 olacak değil mi? 09.56, yani batısındaki meridyende saat 4 dakika geri olacak. 4 dakika geri. O yüzden ne diyoruz? Yerel saat farkı meydana geliyor diyor. Bunun meydana gelmesinin sebebi dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı kaynaklanıyor. Her meridyenin bir yerel saati olduğunu biliyoruz çünkü biz. Şimdi arkadaşlar merkez kaç kuvvetinden dolayı Rüzgarlarda ve okyanus akıntılarının yönlerinde diyoruz ki sapmalar meydana geliyor. Bu şimdi ne anlama geliyor? Bakalım onu. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bizim dünyamız arkadaşlar. Şunlar da bizim neyimiz? Enlemlerimiz. Ekvator bu. Şimdi yeryüzünde sürekli rüzgarlar dediğimiz alize rüzgarları, batı rüzgarları ve kutup rüzgarlarımız var. Yani genel olarak şöyle ifade edersek daha kolay olur. Ekvator sıcak bir yer. Kutup soğuk bir yer. Şimdi durum böyle olunca ekvatordaki sıcak hava sürekli kutba doğru gitmek istiyor. Kutuptaki soğuk hava da sürekli ekvatora doğru gelmek istiyor. Fakat bunlar ekvatordaki hava kutba, kutuptaki hava ekvatora doğru gelmek isterken bu arada ne oluyor? Dünyamız dönüyor kendi ekseni etrafında. Dönerken rüzgarın yönü değişiyor. Yani ne yapıyor bu sefer? Rüzgarların yönlerinde sapma oluyor. Yani rüzgar, ekvatordan kalkan rüzgar kutba direkt olarak ne yapıyor? Gidemiyor. Kutuptaki de direkt olarak düz bir şekilde ekvatora gelemiyor. Bu sefer dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğü için mesela normal şartlarda ekvator sıcak bir yer, ısınan hava genleşiyor, yükseliyor. Ne yapıyor? Oradan şöyle 30 enlemlerine doğru hareket ediyor. 30 enlemlerine doğru hareket ederken ne yapıyor? Dünyamız batıdan doğuya doğru dönüyor. 30 enlemlerine geldiğinde hava ne oluyor? Bir anda yığılmadan dolayı yeryüzüne doğru hareket ediyor. Yere doğru çakılıyor yani. Bu çakılmadan dolayı havanın bir kısmı ne yapıyor? Ekvatora doğru esiyor. Bir kısmı da nereye doğru esiyor? 60 enlemlerine doğru esiyor. Şimdi durum böyle olunca dünya da kendi ekseni etrafında dönüyor. Şöyle bir durum gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani dünya döndüğü için esen rüzgarlar savrulmaya uğruyor. Bu sefer bizim alize rüzgarları dediğimiz 30 enlemlerden ekvatora doğru gelen rüzgarlarda şu şekilde bir sapma meydana geliyor batıya doğru. Aynı şekilde 30 enlemleri 60 enlemlerine doğru esen rüzgar da ne oluyor? Doğuya doğru bir sapma gösteriyor. Doğuya doğru ne yapıyor? Sapma gösteriyor. Bunun sebebi ne? Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı rüzgar yoluna düz devam edemiyor. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı rüzgar ne yapıyor? Sapmaya uğruyor. Aynı şekilde okyanuslarda da akıntılar meydana geliyor. Akıntılar. Şimdi bu akıntı meydana geliyor ama dünyamız da kendi ekseni etrafında döndüğü için bu akıntılar da savrulmaya uğradığında ne yapıyor? Yön değiştiriyor. Özellikle mesela Meksika Körfezi'nden bildiğimiz bizim Gulf Stream sıcak su akıntısı ne yapıyor? Dünyanın kendi ekseni etrafında dolayı kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı Avrupa'nın batı kıyılarına doğru ne yapıyor? Savruluyor. O tarafa doğru yönü ne yapıyor? Değişiyor. İşte bunun sebebi ne arkadaşlar? Okyanus akıntılarının yönlerinde sapmaların olması, rüzgarların yönlerinde sapmaların olması dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden kaynaklanan bir durumdur diyoruz. Diğer maddemiz arkadaşlar 30 ve 60 enlemlerinde ne oluyor? Basınç merkezleri oluşuyor. Onu da şöyle izah edelim. 30-60 enlemlerinde ne oluyor? Şimdi arkadaşlar 30-60 enlemlerinde <clears throat> 30-60 nerede var? Hem kuzeyde hem de güneyde 30-60 enlemlerimiz var. Şimdi arkadaşlar <clears throat> dünyamızın hareketinden dolayı biraz evvel bahsettik. Ekvatordaki sıcak hava kutuplara doğru gitmek istiyor. Kutuplardaki hava ne yapıyor? Ekvatora doğru gelmek istiyor. Günlük hareketten dolayı dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı ekvatordan kutba doğru rüzgarımız eserken 30 enlemlerine geldiğinde oradaki havada bir yığılma gerçekleşiyor şurada. Şu 30 enlemleri civarında hava ne yapıyor? Bir yığılma oluyor. Yığılınca hava ne yapıyor? Ağırlaşıyor. Bir anda yeryüzüne doğru adeta çakılıyor. Yani yere doğru hareket ediyor. Biz biraz evvel demiştik ki bir bölgede hava aşağıya doğru alçalma eğilimindeyse biz o bölgeye yüksek basınç alanı diyorduk. Şimdi 30 enlemlerinde hava ne yapıyor? Bir anda yere doğru alçalma gösteriyor. Ama bu alçalmanın sebebi ne? Dünyamızın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı ekvatordan kutba doğru giden havanın 30 enlemlerinde üst üste yığılmasıyla havanın ağırlaşması ve bu ağırlık neticesinde de yeryüzüne doğru inmesi. Yani hava ne yapıyor? Aşağıya doğru alçalıyor. O zaman 30 enlemlerinde bir ne oluşuyor? Yüksek basınç alanı oluşuyor. Yüksek basınç. Şimdi bu oluşan basınç alanı dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı oluştuğu için biz ona diyoruz ki dinamik yüksek basınç alanı diyoruz. Şimdi oluşan basınç dünyanın kendi ekseni, yani daha doğrusu şöyle ifade edelim. Havanın dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı alçalmaya ya da yükselmeye zorlanmasıyla oluşan basınçlara biz dinamik basınç diyoruz. Şimdi 30 enlemlerinde hava ne yaptı? Kendi ekseni, dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı aşağıya doğru alçaldı. Yani yüksek basınç merkezi oluştu. Biz ona dinamik yüksek basınç diyoruz. Niye dinamik? Yani fizikte ne vardır? Dinamik vardır. Dinamik ne demek? Bir hareket demek. Bir hareket demek. Bu hareket ne? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Yani günlük hareket var burada. O yüzden 30 enlemlerinde ne yaptı? Dinamik yüksek basınç alanı oluştu. 30 enlemlerinde aşağıya alçalan hava yere çarptığı anda bu havanın bir kısmı ne yapıyor? 30, 60 enlemlerine ulaştığında şöyle bir durum oluyor. O anda kutuplardan da ekvatora doğru gelmek isteyen bir soğuk hava var. 60 enlemlerinde kutuplardan gelen soğuk rüzgarlarla 30 enlemlerinde bulunan dinamik yüksek basınç merkezlerinden 60 enlemlerine doğru giden biraz daha sıcak ılık hava ne yapıyor? 60 enlemlerinde karşılaşıyor. Şimdi dünya dedik ya kendi ekseni etrafında dönüyor. Bu çarpışmadan dolayı ne oluyor? Hava yükseliyor. Ama asıl burada yükselmenin sebebi ne? Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı. Demiştik ki eğer bir bölgede hava yükselici karakter gösteriyorsa alçak basınç alanı oluşur demiştik. Burada ne olacak o zaman? Alçak basınç alanı oluştu. Ama bu oluşan alçak basınç alanı dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı olduğu için, yani biz ona dinamik diyoruz.
Ne diyoruz buraya? Dinamik alçak basınç alanı diyoruz. İşte 30 enlemlerinde oluşan yüksek basınçla 60 enlemlerinde oluşan alçak basınç merkezleri dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden dolayı, yani günlük hareket sonucu olduğu için ne oluyor? Biz oralara dinamik basınç merkezleri, 30 enlemlerindeki dinamik yüksek basınç, 60 enlemlerindekine dinamik alçak basınç merkezleri diyoruz. Bunlar neyin sonucunda oluştu? Dünyamızın günlük hareketlerinin sonucunda oluşmuş oldu arkadaşlar.